Ben Gülsüm Armut. Hakkari Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, üniversitede artık kalan zamanlarımın çoğunu burada geçiriyorum. Ayrıyetten burada eğitmenlik yapıyorum. Ee, belirli yaş gruplarına e, eğitim veriyorum. Ee, genellikle portre isteyenler çok oluyor. Ee, hayvanseverler hayvanlarını çizdiriyor. Doğa iste severler doğa çizdiriyor. Vay, çok eğlenceli geçiyor. Yani her yönüyle e, ayrı bir eğlence. Gerek resim bölümü olsun, gerek müzik bölümü olsun, gerek e, dans bölümü olsun. Yani Hakkari'de e, zannedersem eşi bulunmayan bir yer. Verda Kültür Sanat Merkezi. Bir yer açtıkları için kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Tüm insanları, tüm e, kendini geliştirmek isteyen bireyleri Verda Kültür Sanat Merkezi'ne bekliyoruz.
Merhabalar, ben Serkan Besi, Verda Kültür Sanat Merkezi'nin kurucusuyum. Ee, sahibiyim demek kabalık olur. Ben basit bir fikirle yola çıktım. Ee, sanat icra edilen, sanat icra edilirken sosyalleşilebilen bir alanımız olsun istedim. Bu basit fikire e, insanlarımız, arkadaşlarımız, e, hocalarımız, e, akademisyenlerimiz gerçekten ciddi destek verdiler, yönlendirdiler, bilgilendirdiler. Böylece Verda Kültür Sanat Merkezi'ni oluşturduk. Birçok alanda sanat eğitimleri veriyoruz gençlerimize, çocuklarımıza. Bunlardan biri de resim eğitimleri. Hakkari Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü öğrencilerimiz çizimler yapıyor, deneyimlerini daha deneyimsiz çocuklarla, gençlerle paylaşıyor ve özel siparişler alıyorlar. Kimisi kedisini, köpeğini, evcil hayvanını sipariş ediyor. Yağlı boya ya da kara kalem ya da kuaş çalışmaları istiyorlar. Kimisi aile fotoğraflarını çizdiriyor, kimisi doğa resimleri çizdiriyor. Bu hem öğrencilerimizin yeteneklerini geliştirmesine yardımcı oluyor. Aynı zamanda ek gelir elde etmelerini sağlıyor. Böyle güzel bir resim atölyemiz de var Verda Kültür Sanat Merkezi'nde. Diğer alanlarda da bale, Doğu Batı Latin dansları, müzik eğitimleri, tiyatro eğitimleri gibi alanlarda da eğitim veriyoruz. Gün geçtikçe Verda, Hakkari'nin güzide mekanları arasına girmeye başladı. İlgisi için bütün Hakkari'ye çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.